Yeni müfredata göre küçük R harfi nasıl yazılır? Yeni müfredata göre küçük R harfi bu şekilde yazılır. Bir, iki hareket ile bu şekilde yazılır. R diye okunur. Yeni müfredata göre kılavuz çizgili defterimiz üç çizgiden oluşuyor. Şu şekilde bir, iki, üç. Kılavuz çizgilerimizin orta çizgisinden başlıyoruz. Aşağıya doğru birinci hareketimiz. Sonra yukarıdan şöyle hafif bir ona burun çiziyoruz. İkinci hareketimiz ile, ikinci hareketimiz ile küçük R harfinin yazılışını tamamlıyoruz. Küçük R harfi kılavuz çizgilerimizin üst aralığı, alt aralığı, alt aralığına yazılır. R harfi R sesinin sembolüdür. R sesi nerelerde geçer? Hangi harfler, şey hangi kelimeler R sesiyle başlar? Radyo, rende, robot, roket, Ramazan gibi kelimeler R sesiyle başlar. Bir de içinde R sesi geçen kelimeler vardır. Bardak, sürahi, yorgan, tencere, fırın, para gibi kelimelerin de içinde R sesi geçer. Peki R sesiyle biten kelimeler var mı? Tabii ki. Nar, kar, sıfır, mısır gibi kelimeler de R sesiyle biter. İşte küçük R harfi kılavuz çizgi aralıklarına, alt aralığa bu şekilde iki hareket ile yazılır. R diye okunur. Siz de videoyu izleyerek küçük R harfinin yazılışını öğrenin ve kendi defterinize uygulayın.